Merhaba arkadaşlar, bugün size Galatasaray Beşiktaş'ı neden yenildi bundan bahsedeceğim. Şimdi Beşiktaş'a baktığımız zaman Rafa Silva gibi bir önemli oyuncu var. Efendime söyleyeyim. Gedson Fernandes aynı zamanda eski Galatasaraylı. Yani Galatasaray'ı biliyor, tanıyor. Yani şimdi bir sıfır geriye düştü. Yani bir birden sonra bastırmamız lazımdı. Yani Fran Topçu'nun oynaması hataydı. Yani bunu belirtmiş olayım. Efendime söyleyeyim. Yani o bir birden sonra bastırsaydı belki daha farklı olabilirdi. Yani ben yani bu yenilgiye şaşırmadım çünkü o, yani Okan Hoca'nın çıkardığı kadro yanlış, yani Lemina olmalıydı. Yani birçok sebebe bağlayabiliriz yani. Efendime söyleyeyim. Yani namağlup şampiyon olmak nasip de yokmuş yani, sağlık olsun diyorum. Efendime söyleyeyim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.